Arch'ı bıraktığımı duymuştunuz. Daha önceden bunun videosunu çekmiştim. Ve toplam beş ay dayanmışım. Bence bir madalyayı hak ettim. <laughs> Şaka maka Arch'a geri dönmeyi düşünmüyordum ama CachyOS'le birlikte artık Arch'a geri dönmüş oldum ve beklemediğim ilginç sonuçlarla da karşılaştım. Herkese selamlar, ben Yusuf ve bu kanala algoritma sayesinde bulduysanız hoş geldiniz. Bu kanalda Linux teknoloji, mahremiyet ve güvenlik konuları hakkında videolar çekiyoruz. Dağıtım, yazılım incelemeleri ve teknoloji gündemini sizlerle paylaşıyorum. Bu konular hakkında ilgiliyseniz kanala abone olup aramıza katılmanızı beklerim. Ve şimdi CachyOS'e bir dönelim istiyorum. Size maceramı anlatacağım. İlk başta şunu konuşalım. Neden değiştirdim? Ne oldu? Biliyorsunuz en son OpenSUSE Tumbleweed kullanıyordum. Tumbleweed'de bir sorunla karşılaştım. Açıkçası neyle karşılaştım bilmiyorum. Bu konuyu bu arada bültende de yazıyorum. Henüz bültene abone olmadıysanız aşağıdaki bağlantıdan bültene abone olabilirsiniz. Bu sorun neydi hatırlamıyorum dediğim gibi. Ve o sırada da çok boş vaktim vardı. Yani günlük bütün işlerimi bitirmiştim ve yatmadan önce üç dört saatim vardı. Ve dedim ki şu an değiştireceksem ama tam şu an hem gıcık oldum hem de boş vaktim var. Şu an değiştirebilirim. Tabii ne değiştirsem ne değiştirsem diye düşündüm. Vanilla O S geldi aklıma ama Vanilla O S'te belli başlı ufak sıkıntılarla karşılaşmıştık. Dolayısıyla onu kurmak istemedim. Blend O S geldi aklıma ama Blend O S'te çok yeni bir dağıtım. Arkasında sadece bir kişi var. Dolayısıyla Blend O S'i de denemek istemedim. Aslında biraz daha böyle Fedora Silverblue tarzı bir şey denemek istiyordum. Bu iki dağıtımı da eledim. Aklıma CachyOS geldi ve CachyOS'u tercih ettim. Peki neden? Çünkü CachyOS'in ana sayfasına geldiğimizde burada da göreceksiniz. CachyOS normal Arch Linux'tan bayağı farklı işler yapıyor. Bu arada ana sayfası burada ama ben ana sayfasından çok şu GitHub kısmına gelmek istiyorum. CachyOS biraz farklı şeyler yapıyor. En önemli yaptığı farklı şey ise üç tane farklı deposu var ve bu depolarda sizin işlemci tipinize göre paketleri derliyor. Aynı zamanda paketleri L T O uygulanıyor. Link Time Optimization denilen bir şey. Şimdi önce şunu söyleyelim. Bu paketlerin işlemci tipinize göre derlemesini sizin ilk başta sisteminizi yüklediğinizde bakıyor. Mesela işlemciniz V dört seti destekliyorsa V dört depolarını alıyor size. V üç setini destekliyorsa V üç depolarını alıyor. Bu iki seti de desteklemiyorsa, yani eski bir işlemciniz varsa normal depoları alıyor. İlk başta bunu yapıyor. Ve şunu diyecek olabilirsiniz. Mesela benim işlemcim V üç ya da V dördü destekliyorsa bunun performans artışı oluyor mu? İşte teknik olarak olması lazım ama ne kadar oluyor bunu bilmiyorum. İşlemcinin tipinize göre ek bir derleme işleminden geçiriyor yani. Ve ikinci önemli nokta ise az önce de bahsettiğim gibi bütün paketlere L T O, Link Time Optimization uyguluyor. Peki Link Time Optimization ne diyeceksiniz? Link Time Optimization basit olarak derleme kısmında uygulanan ek bir teknik. Link Time aşaması, yani bağlama aşamasında derlerken optimizasyonlar uyguluyor. Ne gibi optimizasyonlar? Mesela çok basit şu sayfaya gelecek olursak şöyle bir kod yazdığını düşünelim programınızda. Bu kod uzun ve tekrar içeriyor diyelim. Link Time Optimization sayesinde mesela yirmi üç satırlık kodu sekiz satıra indirmiş oluyor. Böyle düşünün. Yani fazla şeyleri buluyor ve bunları sıkıştırıyor. Peki o zaman şunu diyeceksiniz. Neden o zaman bunu bütün dağıtımlar yapmıyor? Neden hepsi Link Time Optimization kullanmıyor? Bunun birkaç nedeni var. Birincisi uyumluluk sorunu yaratabiliyor. İşte çalışmayabiliyor. Ek olarak çalışıyor mu çalışmıyor mu bunu test etmeniz lazım bir de. Yani normalde program çalışıyor. Siz Link Time Optimization kullandınız. Bir şeyleri değiştirdi. Belki artık <laughs> çalışmayacak. Yani sıkıntı yaşayabilirsiniz. İkincisi yine bu makaleye göre derleme süresi on kat fazla artabiliyor. on kat daha yavaş oluyor L T O sayesinde ve burada çok basit bir programı derliyor. Normalde yirmi saniye derlenen program iki yüz on dört saniyede derleniyor. Ve düşünün normalde çok uzun sürede derlenen programların on kat daha uzun sürede derlendiğini düşünün. Bütün dağıtımların yapmak istemeyeceği bir şey. Aynı zamanda Bilgisayarın kaynak kullanımı da derleme sırasında yine bu makaleye referans alarak söylüyorum beş kat artıyor. Dolayısıyla yapılmak istemiyor. Yani birçok dezavantajı var. Birçok dağıtım bunu ek olarak yapmak istemiyor. Hem programları tek tek kontrol edeceksin, hem daha yavaş olacak, hem uyumluluk sorunu olacak vesaire vesaire. Dolayısıyla bu yapılmıyor. Ama şunu diyecek olabilirsiniz. Peki bunun gerçekten performans etkisi oluyor mu? Ya bunu tabii tek tek uygulama bazında ölçmek lazım. Mesela bazı uygulamalarda hiç performans etkisi belki yaşamayabilirsiniz. Belki gözle görülebilir bir performans etkisi yaşamayabilirsiniz. Bazılarını çok yaşayabilirsiniz. Benim tecrübemi soracak olursanız bence var. Özellikle şu programda şöyle bir şey yaşadım diyemem ama CachyOS'u kullandığımdan beri yazılımları kullanırken ek bir duyarlılık olduğunu söyleyebilirim. Yani bir şeyler biraz daha hızlı hissedebiliyorsunuz. Ha böyle şey gibi olmadı yani. Acayip derecede olmadı ama böyle saniye farkları var olduğunu görebiliyorsunuz. Yani milisaniye mi dersiniz, saniye mi dersiniz? Ha, siz buna placebo etkisi de diyebilirsiniz. Belki de placebo etkisidir, bilmiyorum. Ama diğer kullanıcılara baktığımda ve kendi deneyimlerimden de yola çıkarak birazcık gözle görülür bir fark var ama çok uçuk bir fark değil. Bunu söyleyebilirim. Aynı zamanda Linux'ta bir sürü kernel var. Bu kerneller farklı zamanlayıcılar kullanıyor. Mesela B O R zamanlayıcısı, T T zamanlayıcısı, B M Q, P D S ve C F S zamanlayıcıları mevcut. Varsayılan olarak B O R zamanlayıcısıyla geliyor. Ama siz dilerseniz farklı zamanlayıcıları da deneyebiliyorsunuz. Bütün kerneller aynı zamanda hem işlemci tipinize göre derleniyor hem de L T O, Link Time Optimization aktif gelerek derleniyor. Bu da yine güzel şeylerden birisi. Ben henüz diğer çekirdekleri deneyemedim. Aslında denemek istiyordum. Deneyeceğim. Belki onda da farklı şeyler yaşarsam yine web sitemde bir blog yazısı olarak yayınlayabilirim. Ya da bültene de yazabilirim. O yüzden bülteni de takipte kalın. Bu sebeplerden dolayı CachyOS'u tercih ettim ve açıkçası memnunum. Ha, Arch'ı da özlemişim. Paketler çok daha hızlı yükleniyor. Pacman gibi bir şey yok yani. Pacman tak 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 her şeyi yüklüyor. OpenSUSE Fedora bu konuda geride kalıyor abi. Yani ileride belki düzeltirler bilmiyorum ama Pacman <laughs> acayip hızlı. Pacman'ı da özlemişim yani. Bunun dışında da CachyOS'in ek olarak yaptığı işte işlemci geliştirmeleri ya da file system ve RAM'de neler geliştiriyor ya da işte kernel'e ek olarak neler ekliyor. Bunları da görebiliyorsunuz. Burada tek tek yazmışlar hepsini. Ya bunlar da önemli tabii ama en önemli olan şey bütün paketleri işlemci tipinize göre ve Link Time Optimization aktif olarak gelecek şekilde derlemeleri esas bu dağıtımdaki farkı sağlıyor. Evet, CachyOS'e geçiş sürecim böyle oldu. Bu video hoşunuza gittiyse muhtemelen Arch'ı neden bıraktığım videosunu da seveceksinizdir. Böylece hikayenin bütününe erişmiş olacaksınız. O videoyu da yukarıya koyarım. Bu video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Özellikle teknolojiyle ilgilenen arkadaşlarınız varsa videoyu ve kanalı paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni gelen içeriklerden de haberdar olmak için kanala abone olup çana basabilirsiniz. Ve videoyu bitirmeden yanda gördüğünüz destekçilerime de teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Get Galactic Garlic, M G Corporation, Mustafa Yılmaz, Murat Çabuk, Mustafa Yücel, Enes Aslan Mirza, Emirhan Koç, Kuwait Umut, Enes Gözükçük, L K, Bolu Buruk, Tarık Akar, Raven, Çağlar Ergün, Atlamıyoruz, Muhammed Taha, Tutku Hasan Çaykoski, Selim Baynoğlu, Berkay Kaya, Mert Genç, Paradox, Osman Onur Koç, Abdullah Ulucoğlu, Mehmet Han Korkmaz, İsmail Sarıkaya, Serkan Teşik ve Şahin Yataş. Desteğiniz için teşekkürler. Siz de yaptığım işi seviyorsanız ve kanala maddi destekte bulunmak istiyorsanız yusufipek nokta me yan çizgi destek adresine gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.